Bir önceki videomda dünyanın en güzel dizilerinden biri Friends'teki Rachel Green'in ruju MAC Paramount'u denemiştik. Ben sürdükten sonra fark ettim ki ben de aslında fotoğraflarda gördüğüm Paramount'a benzeyen başka bir ruj var. Hatta dörtte bir fiyatını aldım desem yalan olmaz. Bu MAC'in Paramount'u, bu da Sheida'nın 43 numaralı ruju. Şimdi farkı görebilmeniz için üst dudağımı sileceğim ve Sheida'yı, altta ise yine Paramount bırakacağım. Hak geçmesi yine Strip Down'la çerçeveleyelim ve Sheida'nın 43 numaralı rujunu deniyoruz. Biri mat bitişli, biri saten bitişli ama renk tonları birbirine çok yakın. Hatta benim fotoğraflarda gördüğüm <laughs> Paramount rengi üsttekine çok daha benziyordu. Ki yani MAC'in Paramount'u bir tık daha mor alt tonlu kalıyor. Ama Sheida'nın ruju kesinlikle Rachel Green'in dudak rengine daha çok benziyor. Eğer mat bitişli olsun, dişlerime çok bulaşmasın ama bu renge de yakın olsun diyorsanız bence Sheida'yı alabilirsiniz.